Türklerle ilgileniyoruz değil mi? Bu doğal bu.
Evet. Tabii, hayır, onu bırakın. Yani böyle bir soy mensubiyetleri, din mensubiyetlerinin ötesinde biz insanlık ailesinin bir ferdiyiz.
Tabii birey.
Ve en baştaki görevimiz de insanlığa karşı işlenen suçlara mani olmak. Şimdi kim ne derse desin Kaddafi insanlığa karşı suç işliyor.
Kesinlikle.
Bunun Müslüman veya Hristiyan olması fark etmez.
Hiç fark.
Bizim din kardeşimiz veya bilmem ne kardeşimiz olması fark etmez. Burada büyük bir suçlu vardır. Bu suçluya karşı da uluslararası bir müdahale vardır. Bu uluslararası müdahalenin nedenleri sizin dediğiniz gibi her ne olursa olsun. Yani bize ilan edilmemiş nedenler her ne olursa olsun hareketin kendisi bizatihi meşrudur.
Arka düşünceler ne olursa olsun meşgul.
Olsun.
Zaten hukuk arka düşüncelerle ilgilenmez.
Hayır olur.
Yapılan eylemle ilgilenir.
Niyet okuma bizim görevimiz değil.
Hayır.
Niyet okuyamayız biz.
Hayır yani ilgilenmez yani. Hukuk ilgilenmez. Hukukun işi değil. Hukuk sadece yapılan eyleme bakar. O eylemi değerlendirir ve ona göre kararını verir. Ve hukuk bugün doğru bir karar vermiştir. Rastgele bir karar değil bu. Günlerden beri devam eden bir katliamı durdurmak için harekete geçmiştir. Çünkü bugün bütün hukukta, hukukun odağında insan vardır.
Evet.
Bu insanın ne derisine bakılır, ne dinine bakılır, hiçbir şeye bakılmaz.
Ne soyuna sopuna. Sonra efendim bir de bir şey ıskalanıyor. Çok ciddi bir şekilde ıskalanıyor. Yani hükümet güçleri Müslüman da. Muhalif güçler Müslüman değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
Tabii tabii.
Ve üstelik o kadar büyük bir mezalime uğruyorlar ki. Yani resmen üstlerine ateş açıldı. Evleri şeye verildi. Üstelik silah, su yok.
Elektrik yok. Korkunç.
Yani hakikaten gıda yolları kesildi.
Evet. Dehşet. Kesinlikle.
Yani ne olacak bu insanlar? Bir Bosna katliamı daha mı yaşayacağız? Bir Ruanda katliamı daha mı yaşayacağız? Buna göz mü yumulacak yani?
İnsan seyirci kalamazsınız tabii. Tabii, tabii. Ve yani Türkiye'de de iktidar bu davetiye çağrısını yaptı zaten Gaddafi, yani halkın değerlerine, isteklerine sahip.
Evet.
Bu o kadar olağan ki ve doğru yani. Hatta bunu bence daha sık tekrarlanması gerekirdi diye düşünüyorum açık bir şekilde.
Evet. Peki şimdi aynı şey başka ülkelerde de meydana geliyor. Yani mesela Çin'de bir takım insan hakları ihlali oluyor. Batı askeri müdahalede bulunmuyor ama bir sürü yaptırımlar uyguluyor. Veya Kuzey Kore'de. Peki onlara niye bizim kamuoyu duyarsız kalıyor? Yani bizim kamuoyunun ben neye tepki verdiğini çok doğru dürüst anlayabilmiş değilim. Yani sadece din kardeşliği bağlamında eğer dünyaya bakacaksak dünya olaylarını çözemeyiz.
O açıdan daha çok bakıyor tabii. Ama halkı da iyi aydınlatmak gerekir diye düşünüyorum ben.
Halk çok dezenforme ediliyor. Yani o kadar yanlış bilgiler dolaşıyor ki ortalıkta.
Evet. Kesinlikle.
Ben bugün baktım televizyonlara, siz de bakmışsınızdır. Çıkıyorlar petrol metrol diyorlar. Yani bunlar da üstelik uzman sıfatı taşıyan insanlar. Efendim petrolün bu meselede hiçbir...
Yani insanı bir tarafa bırakıyorlar.
Evet, bu meselede petrolün hiçbir önemi yok. Yani bunu artık anlamaları lazım. Yani Tekrar altını çizerek söylüyorum. Fransa zaten bu petrolleri kontrol ediyor. Libya petrollerini kontrol ediyor. Bir Avusturya firmasıyla beraber. OGV adında bir Avusturya firmasıyla beraber kontrol ediyor. Zaten kontrol ettiği bir şey için niye 1 milyar dolar harcasın, şey etsin o kadar?
Gerek duymaz tabii.
<laughs> Yani bedavaya alacağı bir şeyi niye parayla üstüne sarf edip alsın?
Tabii.
Böyle yanlış bir bilgilendirme olabilir mi?
Ancak tabii bu halkı doğru bilgilendirmek gerekir. Bu konuda basına büyük görevler düşüyor. Benim kanaatimce bu görevin tam yapıldığını düşünmüyorum ben.
Ben de düşünmüyorum.
Tabii. Çünkü şunu kimsenin unutmaması gerekir. Yani insan odaklı bir dünyada yaşıyoruz.
Evet.
İnsan doğuştan bütün değerleriyle birlikte doğuyor. Bu değerlere siz sahip çıkacaksınız. Bütün devletler sahip çıkacak. Sahip çıkmayan devlete karşı da uyarınızı yapacak.
Yani şunu algılayamıyoruz. Biz bu dünyada insanlık değerleri için müdahale olabileceğini kabul etmiyoruz. Mutlaka bir menfaati vardır diye düşünüyoruz. Efendim süremiz gene bitti.
Öyle mi?
Hiç anlayamadınız ama süremiz maalesef bitti. Efendim tekrar görüşmek üzere. Sayın Sami Selçuk'la beraber size iyi akşamlar ve iyi geceler diliyoruz.
Kalıcı güzellik. Yeni Kia Sportage.